Ölmesi için.
Aha kış. Göz gözü görmüyor.
Aa, Zeus var.
Minotaur var, Zeus da var. Zeus bir tane.
Abi bir tane Zeus koy görelim bunu ya.
Buraya koyuyorum, kalsın burada. Ben göremiyorum ama bunu. Bu ne oğlum? Böyle Zeus mu olur?
Abi bir de yılan, yılan okçu diye bir şey var bak. Snake Archer. Beş tane ondan koy, merak ettim.
Adamlar görünmüyor da ha.
Biraz yakınlaştır. Zeus yıldırım mı atıyor öyle yıldırım?
Aynen.
Oy, o ne öyle?
Ama ölmüyorlar. Yeri kalk kanka, tek atmıyor.
Abi nasıl ölmüyor?
Tek atmıyor yani, öyle söyleyeyim.
Hepsini konuşuyor. Hızlı saldırıyor bir de yavaş.
<clears throat> Avantajı o zaten. Aha yılanlara bak.
Zeus iyiymiş. Yeni şey olduk. Mamut.
Balista ne? Ha şu az önceki ok.
Az önce düşmanda vardı ya. Aynen.
dört bin sekiz yüz
Ee, kaçıncı dakikadayız abi bu arada?
yirmi bir.
Tamam, birkaç bölüm daha gider. Efe sendeyiz ya Efe.
İki Zeus ya.
İki tane Zeus.
<laughs>
Ö- ön tarafa da bir şey istiyorsan koy yine abi.
Tamam.
Modeller diyor gelsene Londra. Beni zorlama. Wow. Ah.
Ses gelmiyor Michael.
Wow.
Saçma sapan konuşma lan.
Lütfen hiç beni zorlama. Tekelden söyledim o.
Aynen onlardan farklı farklı koysana abi, görelim.
Böyle bir şey tutuyor bu. Sarissa var.
Bu mızraklı.
Bu. Hobbit diye bir şey var. Bu. Şimdi bunu gördük zaten. Balista'yı da gördük. Minotaur var.
Snake Archer koysana bir tane abi arkaya.
Minotaur az önceki şey işte o boynu sallanan Minotaur.
Tamam mı?
Tamam.
Zeus fazla güçlü ya.
Zeus harbiden O P bir karakter kanka şu an.
O neymiş öyle ya? Berserk mi?
Bu ne oğlum?
Berserk muhtemelen o kadar çift, ba- çift eli balta kullanan.
Sen yılanı bununla mı atıyorsun? Senin o ananı sikeyim. Tipe bak amına koyayım. Kanka yine bir şeyler var burada. Az önceki lavuk vardı ya zor ölen.
Hı hı.
Ondan üç tane var.
Üç tane.
Bence buraya Minotaur gider. iki Zeus, bir Minotaur, bir Minotaur.
Deneyelim abi.
Bak şimdi. Zeus'lar arkada kalsın. iki tane. Bir tane Minotaur şuraya. yedi yüz mü kaldı? Snake Archer. iki tane. Bir tane şuraya bir tane lavuk gelsin takılsın ya.
Easy olacak biraz.
İki Zeus bunları alamayabilir bu arada.
Hmm, bakacağız. Zeus'a tek yemesin kanka ya.
Eyvah.
Tanrı dedik yani. İki tanesi bir tane alamıyor şu anda. Oğlum yılan at, yılan yılan. Ha Zeus'un bir öldü. Kanka.
Ki Berserklerin üçü de hayat.
Bu arada easy game oldu. Zeus'u var ya yerden yere vuruyorlar.
Mamut abi yiyor dedik.
Harbiden mamut lazım bize ya. Efe
Abi peki full Zeus hatta
sendeyiz. Full Zeus işe yaramaz kanka burada. Bence.
bence aralarını açtan işe yarayabilir. Yok o daha yakınlar. Bence daha da açar. Daha yakın. Açabildiğin kadar aç. Abi o kadar da demedim de.
Tamam üç tane Zeus attım kanka.
<laughs>
üç yüz kaldı.
Ben o kadar da dememiştim abi, neyse can- canın sağ olsun. Bir tane yılan koy bari.
Onu nereye koyayım? Onu da şöyle araya bir yere koyayım da gelsin amına koyayım. Troll olsun bu sadece. Bunu deneyeceğiz. Merak ettim böyle olsa ne olacak.
Abi böyle olsa olacak, götten yiyeceğiz.
Bakacağız. Çok daldı ya. Oğlum şurada çok fena şeyler oluyor ya.
Ya yük. Üstteki Zeus çok boşa harcanmış oldu böyle.
İki tane Zeus'un boşta şu anda. Oğlum aldık lan bu arada.
Abi yok nereye aldın? Üç tane berserk var ya.
Yılancımız da var kanka. Rahatta kal.
Yok abi kurtarmaz.
Bunlar dinsiz kanka ya. Tanrı'ya bunlar yapılır mı amına? Evet. üç tane Zeus dedim kanka. Aralara mesafe dedim değil mi? bir, iki, üç.
Evet.
Olur mu?
Ee, olur.
Tamam.
Ama yukarıdaki Zeus biraz arkaya al. Çok kaldı o.
Şuraya.
Aynen.
Tamam. Bu da çok önde kanka o zaman.
Onu da bir, bir tık arkaya çek.
Şöyle.
Aynen. Bir tane de yılan ol. Arkadaki Zeus'un yanına koy istiyorsa.
Şuraya atıyorum o zaman.
Aynen.
Ne bunlar kanka mı oldular amına koyayım şimdi?
Benim yalnız kalmasın dedim.
Çok ilginç şeyler izleyeceğiz ya. Öyle geliyor bana.
Üç tane berserk'in yukarı gitmesi kötü oldu ya. Ben onlar bölünür diye şey yapmaya çalışıyorum da. Üç tane yönek
Ya bölünse de bir V S'de alamadıkları için birisi ölürken diğerlerinin aynı anda vurması bence daha iyi olurdu kanka. Şu an bir tanesi öldü mü bunların? Ne oldu? Yo, hiçbir ölmedi oğlum.
yok.
Kanka bunları nasıl öldüreceğiz ya?
Bunlar Zeus yetmiyor galiba ya.
Dinsizin aklına imansız gelir taktiğine geçeceğim ben şimdi.
Minotaur'a gideceksin değil mi?
Evet.
Birini aldı. Ölmüyor oğlum. Ölmüyor. O zaman çok seri bir şekilde. Kaç tane alabiliyoruz bundan?
dört galiba ya da üç.
üç. üç.
Aa, bir yüz eksik kalıyor dördüncü.
Tamam, ne kaldı? bin beş yüz mü kaldı? Zeus'u geç. Bu neydi?
Balista bunları tekler de Balista başka düşmanı öldürür muhtemelen öncesinde. Tek tek ya alan vurmuyor.
Böyle kalsın. altı yüz kaldı. Sinekçi mi takılsak? Sinekçiden takalım ya. Gel şöyle bir. Şöyle bir. Koyduk çocuğu, izleyelim arkadaşlar. Bu taktiği en son Ancelotti Guardiola yapmıştı amına koyayım.
<laughs> Eyvah, sen adamlar domalı.
Niye böyle oldu ya?
Abi bunlar fazla güçlü ya. Minotaur onları işlemiyor.
Harbiden kanka bu. Zeus da işlemiyor kanka. Tanrı işlemiyor ki kulları şey yapsın amına koyayım.
<laughs>
Ananı avradını. Osimhen gibi roşte kaldırdılar lan hayvanı.
Sahasına gönderdi. Savunma kafayla Osimhen. Victor Osimhen! Osimhen!
Ne oluyor lan?
Yılan okçu şey yapıyor.
Oğlum donmuş lan soğuktan, gördün mü?
Balista vuracağım mı?
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Kanka.
Ya bak yere bak ya. Minotaur vuracağını gitmiş. Nereye vuruyor? Abi peki full yılan okçu spamlasan ne olur?
He. Bence burayı full balist yaparsan var ya, bunların anasını sikersin kanka.
Abi menzil vurmuyor ya. Öyle bir sıkıntısı var.
Deneyeceğim sadece, merak ettim ne oluyor. Güzel. Ama çok yavaşlar ya. Hadi oğlum, ananızı sikecekler. Neyi bekliyorsunuz ya? Ee,
Tutturamadılar ki. Bir dakika da buz büyücüsü mü var? Bir şeyler donduruyor bizimkileri.
İşe yaramadı gibi. Yo aslında bir tane kaldı kanka bak.
Gibi.
Yok lan bir tane kaldı ama kanka baksana.
Arkası duruyor ya abi.
Ya arkayı siktir et kanka. Arkadakileri hallederiz bir şekilde. Tamam Can sen...
Ne çözecek burayı.
Efe sendeyiz ya. Dur Efe Efe'yi dinleyeceğim. Efe'yi merak ettim. Dost yoğurt.
Abi bu en baştaki ne bizim?
Bu mu?
Kalkanlı.
Aynen. Tamam, bunlardan en öne, ya en öne değil de biraz ön, ara, bayağı bir aralıklı sekiz tane koysan abi. Bayağı bir aralıklı ya, öyle değil. Biraz daha aralıklı.
Ebenin bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Arayı aç diyor abi.
Tamam mı?
Tamam. En arkaya bir tane Zeus koy. O zaten Allah'ın emri.
<laughs> Tövbe tövbe.
Snake Archer'dan ikişer tane bir, bir üstte bir aşağı. iki iki. Sen yerleştir onları kafana göre.
Tamam.
Tamam. <clears throat> Ee, Zeus'un önüne bu şeyden Hoplit yazıyor ya. Ondan dört tane.
Tamam.
Balista ne kadardı?
dokuz yüz.
dokuz yüz.
Tamam. Balistayı da en arkaya abi. Koyabildiğin en arkaya koy. Biraz daha aşağı doğru koy. Zeus'un tam arkasında olmaz.
Oradan aşağı düşer abi.
Şimdi onu mu <laughs> vurur şimdi.
Burada mı kalsın?
Evet. Ee, tamam Snake Archer koy ya yine. İki tane. Kafana göre yerleştir. Arkaya koy ama biraz. Tamam olur böyle.
Sürpriz yapsınlar mı lan? Şuradan çıksın bir tanesi amına. Tamam, biri buraya, bir tane buraya koydum. seksen kaldı. sekseni bir şey alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Başlattım. Tutabilir bu arada. Ben bence mantıklı hareket.
Bakacağız.
Birazdan bir şey tutacak abi, merak etme.
Oğlum kendi adamlarını da öldürüyorlar lan. Bunları bir yerde tutmak lazım.
Benim Zeus'a ne oldu ama?
<laughs> Zeus tek gibi kanka.
Bayılsan tek yedi az önce.
Yok ya, domaldık. Ağır domaldık.
Olmadı efendim. Tutturamadık.
Abi benim Zeus bayıldı direkt ya.
Tamam, şöyle yapacağız. Ee, end middle diyelim. Tekrar yapalım. Senin Zeus bayılmasaydı olacaktı.
Abi yine diyor yiyecek ki.
Senin Zeus bayılmasaydı olacak.
Benim Zeus kim ölüyor? Ben onu merak ediyorum şu an.
Ben şu an onu izliyorum kanka. Kim ölüyor diye. Ya senin senin balista gidip Zeus'u vurmuyordur herhalde değil mi?
Ben de ona bakıyorum şu an sadece.
Öyle bir mallık yapmaz.
İnşallah.
Kanka çekti vurdu bir tane. Yok, Zeus'a vurmuyor. Tamam. Yok, çığlık atan ne ya? Kanka bu arada almış olabilir miyiz diye düşünüyorum.
Zor ya.
Çok zor.
Zeus'un tek yemezse burada. Balista da artık bir şeyler yaparsa. Zeus'un
Ya ben ona en arkadan bir tek bu berserkler kalacak diye dedim, vurur öldürür. Bir boka yaradığı yok.
eğimini sikeyim ya. Kılıcın arkası da burada öldü amına.
Abi gel B planına gel. Her şeyi sil.
Evet can.
Ee, en arkaya on tane Snake Archer.
on tane Snake Archer en arkaya on tane şöyle.
Yani haşlayarak, haşlayarak.
İyi mi?
Aynen. Önlerine yine hafif yayarak on tane kalkanlı.
Kalkan hangisi? Bu muydu? Bu muydu?
En baştaki.
Soldaki.
on tane yayarak hafif. bir, iki, üç.
Evet. Biraz daha öne koy abi.
Burası iyi mi?
İyi, iyi orası.
Sen söyle diğerini. iki bin üç yüz var.
E, Minotaur'dan abi aşağı aşağıya bir tane koy.
Bura. Bura. Aşağı dediğin.
Aynen oralar. Yok aşağı aşağı.
Şura.
İlk gösteren yer. Aynen.
Tamam. yedi yüz kaldı.
E, yedi yüze ne var bakalım bir.
Ee, üç yüz Snake'den var. Hobbit yüz seksen. Sarissa var yüz yirmi. Bir de bu var. bir yüz.
Abi sarısından koy. Ka e, kalkanıyla okçu arası.
Kaç tane? Nereye? Şuraya kaç tane?
Olduğu kadar. Aynen. Olduğu kadar. Yüzde de shield barrier koy.
yüz kaldı. Bunu en öne koyayım. Siksinler bunu.
Koy abi. Onun, evet, o gözcü gibi.
<laughs> Onu avradını. Arkadaşlar şu an savaşı izliyor kanka tamamen.
<laughs> Harbi diyor öyle onlar.
Amına kodum ne yaptı? Sanki Kobra'yı şeyden ormana toplayıp geliyorlar amına koyayım. İzliyorlar orada bok gibi.
<laughs>
Hayır birazdan ananı sikecekler. Ha geliyorlar işte. Ne oldu? Neyi bekledin orada? Kanka yok ya bu bölüm zor. Aa, yılana bak lan nasıl geliyor.
Bu harbi zor ya. Ben yılanlar belki taşırdım da yılanlara taşırdım.
Yok kanka yılanlara taşımadı. Minato taşımadı. Zeus taşımadı. Balistalar zaten hiç bok yaramadı. Ne yapacağız bu bölüme ya?
Hmm.
İki tane Zeus atsak. Şöyle.
Direkt ölüyorlar.
Bir tane Minotaur atsak. Şurada kalsın Minotaur mesela.
Abi sanki sen bunu daha önce denemiştin gibime geliyor ama.
Yok lan bunu denemiştim. Bu ikisini aynı anda koymadım ben sanki öyle hatırlıyorum. Ee, Snake Archer'dan atacağım.
Abi o biz kere Müsa'dan koyma ama. Sen bilirsin.
Doğru diyorsun. Ne var? yedi yüz var değil mi?
Kalkan atabilirsin yedi tane yere. Ama çok koyuyor.
Hiçbir işe yaramıyor ki bunlar da ya.
Hoplit aralarında bir biraz işe yarıyor.
yüz altmış kaldı. yüz seksenmiş. Tamam gel bir tane sen gel şurada takıl ya. Meraken deniyoruz şimdi ne olacak.
Kanka yaraydık.
Galiba gittik abi. Galiba.
Elimize verdiler kanka. Tamam. Hemen kapatıyorum bunu. Hiç izlemeye bile gerek yok. TABS ikinci bölümde <laughs> bölümü geçemedik amına koyayım. on beş dakikadır tek bölüm uğraşıyoruz. Üçüncü bölüm o zaman bununla... Aha, üçüncü bölüm tek bu olacak değil mi? Yine geçemeyeceğiz ki biz bunu. Kanka şu ne?
Bakacağız. İçeride. O şey ya. E, askeri türün. Abi sen bunu cidden işe yarayacağını düşünerek mi yaptın yoksa
Kanka kalabalık olursa belki de korkarlar falan ama.
Berserk alan vuruyor ya, o yüzden sordum. Evet hani bu diğer bölüme kadar rahat.
Son deniyorum ya. Buraları kesersin kanka, koymaz.
Buraları keseceğim zaten. Böyle çok fazla oldu da.
Yanlışla geçersen falan bölüm var ya, kafayı yerim ha.
Ya bir sıkıntı, önceki bölümlerden karakter koyamıyoruz ya, o sıkıntı ya.
Kesmiş olacağım abi. Yoksa mamut koyardık.
Bak bak ya.
Oğlum
Mamut Baba olacaktı burada üç tane.
aldık mı lan? Bir tanesini öldürdük ha. Kaldı ki şurada iki tane var.
Abi yok hayatta alamaz.
Aha bir tane kaldı.
Yanaşarak gir oraya. En son. Evet tamam, çok güzel.
Hasan abi kazanacağım!
Bir tane kaldı. Ne alamazsın oğlum?
Zıplayınca bekle bekle sabit bekle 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 bekle. Atla zıpla dur.
Kim kazandı?
Aldın mı?
Kim kazandı?
Aldın mı?
Abi bir tanesi de çok güçlü olan hani bir tane var ama çok güçlü bir tane.
Yılan mılan da saldırıyor kanka. Şu arkada üç dört tane var ama. Aldım oğlum.
Harbiden.
Al.
Ben burayı kesmiştim abi. Geçmiş olsun. <laughs>
Bölüm sonu.
Hasan abi kazandım! Hasan abi kazandım! Ümidi ben!
Victory. Tebrik edin abinizi. Oğlum zeka zeka. Zeka. Arkadaşlar. Bölüm iki bitti. Ben geçtim bölümü kanka. <laughs> Oraları keser ayarlarsın.
Abi.